Olgunlaşma Enstitüsü'nün bir ürünü.
Ee, niye parlıyor?
Habib Başkan'ın yeni döneminin gecikmiş bir hayırlı olsun ziyaretinin hatırasına.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Çok sağ olun.
Oraya otur. Ya otur sen. Oraya başka bir zaman çekelim.
Buyur başkanım.
Otur sen oraya.
Öncelikli olarak değerli arkadaşlar, Sayın Belediye Başkanım, Sayın basın mensupları, çok kıymetli dava arkadaşlarım, Sayın Belediye Başkanımızın ilçemize yapmış oldukları nazik ziyaret için teşekkür ediyor. Hoş geldiniz diyorum. Değerli dava arkadaşlarım, hepinizin malumu otuz bir Mart'ta bir yerel seçim gerçekleşecek önümüzde. Bu yerel seçimde başta İstanbul'umuzu bu ucube sistemden kurtarmak için mahalle teşkilatları, kadın kollarımız ve yönetim kurulumuzla gece gündüz demeden, sıkılmadık el, çalınmadık kapı bırakmadan tüm gücümüzle hep beraber teşkilat mensuplarımızla beraber çalışıp Cumhur İttifakı'nı hem Zeytinburnu'nda devamını hem İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni hep birlikte omuz omuza vererek Allah nasip ederse ehline teslim edeceğiz. Bu duygu ve düşüncelerle hepinize teşekkür ediyorum bu akşam bizlerle beraber olduğunuz için. Başkanımıza da tekrardan hoş geldin diyorum. Sözü kendilerine bırakıyorum.
Çok değerli başkanım, değerli yol arkadaşlarım.
Murat oraya geçin bir de sana.
Ben de bu akşam burada sizlerle birlikte olmaktan büyük bir memnuniyet duyuyorum. Yeni dönem için Habib Başkanımıza, değerli yönetimine biraz gecikmiş bir hayırlı olsun ziyareti için buradayım. Biz iki bin on dokuz yılında olduğu gibi Cumhur İttifakı olarak Zeytinburnu'nda yapacak çok işimiz var, söyleyecek çok sözümüz var. İnşallah yine el birliği, güç birliği, iş birliğiyle hem Zeytinburnu'nda hem de biraz önce ilçe başkanımızın da söylediği gibi büyük şehirde emaneti ehline teslim etmek için sokağa çıkacağız. Ee, ben tekrar hepinize teşekkür ediyorum. Değerli ilçe başkanıma bu güzel e, hüsnü kabulü için teşekkür ediyorum. Allah hepimizin yardımcısı olsun. Allah eksikliğinizi göstermesin.
Biz haberi masa başında değil, sokakta, caddede, çarşıda, pazarda yaşayarak yapıyoruz. Siz de İstanbul, Türkiye ve dünyanın gündemini istanbultimes nokta com nokta tr'den takip edin, habersiz kalmayın. Haydi hemen tıkla.